Arkadaşlar merhabalar. Bugün 8 Mart 2023 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi plandemi mücadelesini biliyorsunuz, mücadelemizi biliyorsunuz. Biz pandemi demedik, plandemi dedik. Deney sıvısı karşıtıydık, maske karşıtıydık, PCR testi karşıtıydık. 2 sene mücadele ettik. Bunu işte videolarımızda anlattık. Bunların önemli figürlerinden biri Sağlık Bakanı biliyorsunuz Kahrettin Koca'ydı. Onunla ilgili birçok video yaptım. Bir de şunu belirteyim. Haklı çıkıyoruz deney sıvısının olmadığımız için, görüyorsunuz, çevrenizde de rastlıyorsunuzdur. Kalp krizleri, beyin kanamaları, yaşlıların durup dururken ölmeleri, kanser olmaları, değişik kanser türlerine yakalanması, işte geçen bir arkadaşın annesi pankreas kanseri oldu. Bugün yine İngiltere'de konuştuğum bir kişinin kayınpederi, yani 63 yaşında adam, 3 tane aşı olmuş, pardon deney sıvısı olmuş ve ölü bulundu evinde. 6 gün sonra evinde ölü bulundu. Bununla ilgili ayrıca ayrıntılı bir video yapacağım. Şimdi arkadaşlar, Kahrettin Koca biliyorsunuz deprem bölgesine gitti. Orada bir şey yaşadı. Şu bir izleyelim. Ateşin başındayken ateş patladı birden. Allah Allah. Tesadüf mü? Bakalım arkadaşlar. Oh, gitti. Gitti. Yok. Kahrettin Koca yok. Arkadaşlar tekrar bir daha alıyoruz. Gitti. Yani aslında dedikleri karma da diyebiliriz. Ama bu değil yani. Bu başka bir şey. Yani bir ceza yiyecek, bir ceza görecek çünkü bu deney sıvısına yol verdiği için de bu değil. Bu başka bir şey diye düşünüyorum ben. Bir uyarı. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Aynı zamanda Tarım Bakanı kayda geçmiştim. Geçen sene <clears throat> görev değişikliği oldu. Bu bir uyarıydı arkadaşlar. Elini çabuk tut. Depremde ölenler öldü. Kalan sağları da bir şekilde deney sıvısıyla şey yap. Deney sıvısıyla sıvıla, Yani onlar da artık ne derler, aşının, deney sıvısının zararlarını biliyorsunuz. Kalanlar da o şekilde telef olsun demiyorum. Telef olmak hayvanlara mahsus. İşte ölsün, şu olsun, bu olsun, Allah korusun işte kansere yakalansın falan. Şimdi <clears throat> küresel ısınmayla ilgili şöyle bakın, bir video yapmıştım. Bakan, tamam mı? Şimdi bakın.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün 7 Mart 2022 Pazartesi. Ben Bahattin.
Bakın 7 Mart 2022 Pazartesi, yani bir sene olmuş neredeyse. Şu anda da 8 Mart'a girdik. Tam bir sene olmuş. Bir sene önce devir teslim Tarım Bakanı var ya, o sahte iklim ne diyorlar? Global warming, küresel ısınma.
Çağdaş. Şimdi Tarım Bakanlığı ile ilgili devir teslimde yeni Tarım Bakanı'nın küresel çeteye selam verdiğini, selam çaktığını, mesaj verdiğini belirtmiştik. Ne demişti? <clears throat> İklim değişimi, küresel ısınma. Şifre bu. <clears throat> Mesaj bu. Şimdi
Evet arkadaşlar, yani bu hepsi şeyin bir parçası, bunların planlarının, plandemilerinin, projelerinin bir parçası. Bir tarafta işte şey gidiyor, yani dünyanın ısınması sözde küresel ısınma gidiyor, yalanı gidiyor, öyle bir şey yok. Bir tarafta işte bu deney sıvısıyla sıvıyorlar, bir tarafta LGBT ile devam ediyorlar falan falan, bu şekilde devam ediyorlar. Bakın şimdi şurada gelelim şuraya, bakın. Burada bir uyarı alacak.
Şimdi bakın.
Adına yeni bir arkadaşımız büyük bir heyecanla, büyük bir hevesle bu görevi
Işık gitti abi. Arkadaşlar elektrikler kesildi. Gördünüz mü? Uyardılar bunu.
Evet, elektrikler gitti arkadaşlar. Yeni bir arkadaşımız dedi, yani bizden sonra gelecek yeni arkadaşımız bu iş heyecanla sürdürecek dediği anda elektrikler gidiyor.
Bekliyoruz.
Dur bakalım ne kadar sürecek.
İfa edecektir.
Bekliyoruz.
Telaşlandı şimdi. Yüz ifadesini göreceksiniz.
Evet.
Devam edelim mi?
Mum yakıldı galiba.
Arkadaşlar. Pardon.
Döndük taş devrine. Hadi bakalım.
Telaşlandı. Telaşlandı.
Geliyor mu?
Geliyor diyor ve geldi.
Tamam. Şimdi bu adama siz istediğinizi yaptırtabilirsiniz. Böyle ufak bir uyarıyla. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle çalışıyorlar. Hemen dönelim. <coughs> Şeyi gördük. Bir daha bakalım. Küresel ısınmayı. Kahrettin Koca'yı. Gitti.
Bitti. Ne oldu ondan sonra arkadaşlar? Hemen bir hafta sonra kim geldi? Bu katil geldi. Dünya Sağlık Mafyası'nın geçmişi karanlık olan bu adam geldi. Direkt Antep'e geldi arkadaşlar. Var ya küreselci Fatma Şahin'in belediye başkanı olduğu yere. Oraya geldi. Deney sıvısını sözde bize sağlık getirdi. Gördük işte, yaşadık. Yalancı çıktınız. Alçak çıktınız. Bak biz ne aşı olduk, ne deney sıvısı olduk, ne maske taktık, ne PCR testi olduk. Maşallah, Allah'a şükür sağlıklı hayatımız devam ediyor. Sen yalancı çıktın ve utanmadan yine geldin. Depremde kalan sağları deney sıvısıyla sıvayıp, sıvılayıp, ne bileyim yani telif edemeyeyim ama işte herhalde artık anladınız arkadaşlar, tamam mı? Utanmadan geldi bu adam ve biz bu DSÖ'ye, Dünya Sağlık Mafyası'na para diyoruz arkadaşlar. Yani çayın taşıyla çayın kuşunu vurmak. Yani bizim paramızla bizi vuruyor herif. Tamam mı? Yaptığı bir halt yok, bir şey yok, bir bok yok, affedersiniz. Ve kimse hala bunun farkında değil. Bu adam <coughs> Dünya Sağlık Mafyası bizim kötülüğümüzü istediğini ispatlandı. Gördünüz işte, biz de bunların canlı tanığıyız. Tamam mı? Hala depremde kalanlar için bu adam geri geldi. Geldi. Antep'e geldi. Evet arkadaşlar, bu şeyi bağlantıyı size hatırlatayım dedim. 8 Mart 2023 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Dünya Kadınlar Günü falan ilgili alakası yok. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü falan değil. Onunla ilgili yapmıyorum bu videoyu. İşim olmaz. Kahrettin Koca'ya bir daha bakalım. Ondan sonra uyardılar onu. Ondan sonra kapatalım. Pardon. Neredeydi? Şurada. Hayda. Bitti. Artık bundan sonra istediğini yaptırabilirsiniz Kahrettin Hoca'yı. Kendinizi Kahrettin Koca'dan, Tarım Bakanı'ndan ve diğerlerinden koruyun arkadaşlar. Görüşmek üzere.